Kıymetli öğrencim merhaba. 5. sınıf Astromat Hibrit Sorular Soru Bankamızda bugün 36. testimizi çözümleyeceğiz. Bu testte dikdörtgenin alanı ve tahminle ilgili sorularımız olacak. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Birinci soruda aşağıda dikdörtgen biçimindeki bir kartonun kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu kartonun bir yüzünün dikdörtgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bu dikdörtgenin bir yüzünün alanını bizden istediği için bizim uzun ve kısa kenarı çarpmamız gerekiyor. 12 çarpı 5'ten sonucumuz 60 santimetre kare olacaktır. Doğru cevabımızı C seçeneği olarak söyleyebiliriz. İkinci sorumuzda bir kenar uzunluğu 8 santim olan dikdörtgenin alanı 104 santimetre karedir. Buna göre bu dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Dikdörtgenin alanını bulurken kısa ve uzun kenarı biz çarpıyorduk. Şimdi kısa ve uzun kenarın çarpımının sonucunda eğer alanı hesap ediyorsak bize alanı verildiğinde ve bir kenarı verildiğinde diğer kenarını bulmak için çarpma işleminin sağlaması olan bölmeyi kullanabiliriz. Buradan 104'ü 8'e bölüyorum ki dikdörtgenimizin diğer kenarı kaç santimetreymiş onu bulalım. 8 kere 1 8, 10'dan 8 çıktı 2, 4'ü indim 24'te ise 8, 3 defa var. Ve 24 dedik, bölme işlemimizi tamamladık. Yani bu dikdörtgenimizi şöyle bir çizersek, bu dikdörtgenin kısa kenarı 8 cm, uzun kenarı da 13 cm olacak. Çevresini istemiş. Hemen çevreye geçelim. Yani 8 ve 13'ü topluyorum. 21. Daha sonra da 21'i 2 ile çarpıyorum. 42 cm olarak çevre uzunluğumuzu söylüyoruz. Biliyorsunuz ki cevabımız B seçeneği oldu ama şunu da söyleyeyim. Kısa ve uzun kenarı topladıktan sonra 2 ile çarpmamızın sebebi dikdörtgende karşılıklı olan kenarların birbirine eşit olması ve her kenardan ikişer tane bulunmasından dolayı cevabımızı B seçeneğinde görmüş olacağız. Üçüncü soruda bir defter kapağının alanı ile bir basketbol sahasının alanını ifade ederken aşağıdaki ölçü birimlerinden hangilerinin sırasıyla kullanılması daha uygun olur? Defter kapağını santimetre ile ölçeceğimiz için santimetre kare. Bir basketbol sahasını ise metre ile ölçmemiz gerektiği için metre kareyi kullanmamız çok daha uygun olacaktır. O yüzden cevabımızı A seçeneğinde verebiliriz. Dördüncü soruda aşağıda dikdörtgen biçimdeki bir masanın üst yüzünün kenar uzunlukları verilmiştir. Buna göre bu masanın üst yüzünün alanı kaç metrekaredir denmiş. Burada 200 santimetre görüyorum. Ben onu hemen metreye çevireceğim. Bunun için de 200'ü 100'e bölmek lazım. Çünkü 1 metre 100 santimetreydi. Buradan da 2 metre karşılık geldiğini öğreniyoruz. Yapmamız gereken uzun ve kısa kenarı çarpmak olacaktır. 2 ve 3'ü çarptığımızda, özür diliyorum, 2 çarpı 3 dediğimizde sonucumuz 6 metrekare olarak A seçeneğinde bulunmuş olur. Beşinci soruda aşağıda verilen kareli zeminde bir dikdörtgen çizilmiştir. Buna göre çizilen bu dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş.
Şimdi her kare kenarı 2 santimetre. Burada 2, 4, 6 santimetrelik bir uzunluğumuz var. Burada ise 2, 4, 6, 8, 10, 12 santimetrelik bir uzunluğumuzun olduğunu söyleyebilirim. Yine yapmamız gereken kısa ve uzun kenarı çarpmak olacak. 6 ile 12'nin çarpımından da alanımızı 72 santimetre kare olarak D seçeneğinde bulmuş olduk. 6. soruda çevre uzunluğu 20 santim olan bir karenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi karemizi bir çizelim ve istenilen durumu görmeye çalışalım. Karenin çevresi 20 santimetreymiş. Çevrede 4 tane kenarın birbirine eşit olduğunu biliyoruz ve 4 tane kenarı topluyoruz aslında çevreyi bulmak için karede. O zaman 20'yi 4'e bölebilirim. Bir kenarı bulmamız gerekiyor. Karenin en önemli işi bir kenarın bulunmasıyla başlıyor aslında. 20'yi 4'e böldüğümüz zaman 5 santimetre karemizin bir kenarı. Peki bundan sonra yapmamız gereken işlem nedir? Bundan sonra ise yine dikdörtgen alanında olduğu gibi bir kenarla diğer kenarı çarpmak olacak. Yani 5 çarpı 5'ten alanımızda 25 santimetre kare olarak B seçeneğinde bulmuş oluruz. 7. soruda aşağıdaki birim kareli kağıtta bir şekil verilmiştir. Buna göre bu şeklin birim kare cinsinden gerçek alanına en yakın tahmini veren doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş bize. Şimdi ben şöyle yapacağım. Bakın şuradaki parçayı alacağım. Buraya ilave edeceğim. Ve burası bir tamamlanmış olacak. O yüzden artık burayı saymıyorum. Şimdi bildiğimiz tam kareleri sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burası tamam. Şöyle yaparsak, bakın buralardan kestiğimizi düşünürseniz şu iki tane üçgende aslında bir tane kare yapacak. Yani 9. Dolayısıyla 9'dan biraz fazla ama 11'e yakın olduğunu söyleyemeyiz. 9'un biraz üzerindedir ama yine de 9'a yakın olacaktır diyebiliriz. Çünkü şu parçalarımız da var. O yüzden cevabımızı C seçeneği olarak söyleyebiliriz. 8. sorumuzda aşağıdaki kareli zeminde bir şekil verilmiştir. Buna göre bu şeklin santimetre kare cinsinden alanı en yakın tahmini veren doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir denmiş bize. Şimdi ben şöyle yapacağım yine. Bakın şu parçayı alıp buraya monte etmek istiyorum. Çünkü bu parça buraya neredeyse denk gelir diyebiliriz. O yüzden burayı artık hesaba katmayacağım. Daha sonra da şöyle bir şey yapalım. Tam karelerimizi sayalım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle yapacağım. Şu parçayla şu parça bir kare yapıyor. İki tane üçgen. 7 yaptı.
Daha sonra da şu parçamız neredeyse tam diye düşünülebilir. 8. Evet. Daha sonra şuradaki parçayla, pardon, şuradaki parçayla da şuradaki parçayı birleştirdiğimizde bu da hani bir tama yakın yapmaz tam ama yani 9'a yakın diyebiliriz buradan vereceğimiz sonuçta şurayla beraber şu kısmı ilave ettiğimizde yani 9. parçayla tam bir şekilde yaklaştık diyebiliriz. O yüzden yakın tahmini bir sonuç vereceğimizde cevabımız D seçeneği olacaktır. 9. soruda aşağıda önden ve yandan görünümleri verilen silginin dikdörtgen biçimindeki mor kısımları silginin karton kılıfıdır. Buralar karton. Pekala. Bu silgilerden ikisi şekil 1'deki gibi yan yana aralarında boşluk bırakılmadan birleştiriliyor. Ardından silgilerden biri yukarı kaydırılarak şekil 2'de gösterildiği gibi karton kılıflarının uçları aynı hizaya getiriliyor. Buna göre silgilerin şekil 2'de görünen karton kılıflarının toplam alanı kaç santimetre karedir denmiş. Pekala, bir hesap yapmaya çalışalım. Şimdi bizim şuradaki uzunluğumuz, yani şurada gördüğümüz uzunluğumuz burada verilmiş zaten 10 santimetre olarak. Şimdi buranın tamamının 14 santimetre olması şu parçanın, yani şuradaki aslında mavi olan parçanın 4 santimetrelik bir uzunluğa sahip olduğunu bize göstermiş oluyor. Burası 4 santimetre, aynı şekilde burası da 4 santimetre olmuş olur. Ve bu silginin şu karton mavi, mor kısmı, pardon, mavi kısmını çıkarttığımız zaman şuradaki 4 santimetrelik kısmı çıkarttığımızda da 10'dan 4 çıkınca buraya 6 santimetre kalır. Şimdi bizden istediği şekil 2'de görünen karton kılıfların toplam alanı kaç santimetre karedir diye sormuş. Hemen şu mor kısma o zaman odaklanacağız demektir. Şuradaki siyah ile işaretlediğim yerin alanını bulmak istiyoruz. Bakın burası bize verilmişti. Burasını santimetre olarak düzelteyim. Şurası 8 santimetre. Evet, burasını 8 santimetre olarak biliyoruz. Zaten şuradaki uzunluğumuzu da 6 santimetre olarak biliyoruz. O yüzden 8 ile 6'yı çarptığımızda 48 santimetre karelik o siyah ile işaretlediğim karton kısımlarının alanlarını bulmuş olacağız. Cevabımızı da B seçeneği olarak söyleyebiliriz. 10. ve son sorumuz aşağıda şekil 1'de bir kenarın uzunluğu verilen eş karelerden oluşan dikdörtgen biçimindeki kağıda şekil 2'deki resim çizilmiştir. Buna göre şekil 2'de çizilen resmin santimetre kare cinsinden kapladığı alana en yakın tahmini veren doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi hesaplamalarımıza bir bakalım. Bizim burada 12 santimetrelik bir uzunluğumuz var. Bunlar eş karelerden oluşuyormuş. O yüzden 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane var burada. 12'yi 6'ya böldüğümüzde her biri 2 santimetre yapar. Yani şurada gördüğümüz bir kare alanını bulmak istiyorsak şuradaki 2 ile şuradaki 2'yi çarparak 4 santimetre kare diyebiliriz. Yani her kare 4 santimetre kare. Pekala.
O zaman başlıyoruz şimdi bütün karelerimizi saymaya. 1, 2, 3, 4 diyelim. 5, 6, 7. Daha sonra şurası tam 8, şurası tam 9. Ve şu iki tanesini bir bütün olarak düşünelim. 10 yaptı. Daha sonra şurada, şurada, şurada ve şurada. Bunlar da iki tane tam yapacaklardır. 12 yapıyor. Dolayısıyla her biri 4 cm kare olduğu için 12 çarpı 4'ten de cevabımız 48 cm kare olur. D seçeneği olarak bulmuş olduk.